İster sabah kahvaltısına, isterseniz de akşam yemeğine yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir küçük kabak ve bir küçük kapya biberle nefis bir tarifim var. İster sabah kahvaltısına, isterseniz akşam yemeğine hazırlayabileceğiniz muhteşem bir lezzet. İlk olarak kabakları rendeleyip kapya biberi küçük küçük doğrayalım. Doğradığım kapya biberleri tavama aldım. Yine kabakların da hafif suyunu sıkarak tavamıza alalım. Biber ve kabakları tavama aldım. Şöyle bir tutam tuz ekliyorum. Şöyle harmanlayalım. Orta ateşte sebzelerimiz yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Sebzelerim yumuşayıp suyunu tamamen çekti. Şöyle başka bir kaba alalım. Sebzelerimizi soğumaya bırakalım. Şöyle karışımım soğudu. Karışımın içerisine 2 adet yumurta ekliyorum. Bir tutam ince kıyılmış dereotu. Güzelce harmanlayalım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Şöyle karışımım hazır. Şöyle tavamı önüme aldım. 1 çay kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını tavama aldım ve ısıttım. Hazırladığım karışımı ekliyorum. Düzgün bir şekilde yayalım. Şöyle orta ateşte kontrollü şekilde pişirelim. Karışımımı güzelce pişirdim. Üzerine dilimlenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Bir tarafına ekleyelim. Bu diğer tarafını dikkatli bir şekilde üzerine kapatıyorum.
Kaşar peynirleri eriyene kadar pişirmeye devam edelim. Kaşar peynirleri de güzelce eridi. Servis tabağıma alıyorum. Servise hazır. Şu an inanılmaz güzel kokuyor. Arzuya göre kıyılmış dereotu ile süsleyebilirsiniz. Hemen şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, muhteşem gözüküyor. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.